Sırada su ile ilgili önemli bir haberimiz var. Kirlenen su kaynakları ile birlikte içtiğimiz sular ne kadar sağlıklı? Bu konuyu araştırdık. İşte yanıtı.
Kentleşme ve sanayileşme ile birlikte kirlenen su kaynakları içtiğimiz suları bir kez daha sorgulamamıza neden oluyor. Peki pek çok farklı suyun bulunduğu günümüzde hangi suları tercih etmek daha doğru?
Ee, bir kere hani ruhsatlı bir su mu? Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı mı? Buna bakmak lazım. Ee, eğer öyleyse e, ikinci bakılacak şey, özellikle bu damacanalı sular için söylüyorum. Burada da e, üretim tarihini, tüketim tarihini, son kullanma tarihini e, bakmak lazım. Yani bir su e, ne kadar çabuk tüketilirse tabii o kadar iyi. Ayrıca e, su firmalarının e, güvenilirliğine de tabii bakmak lazım. E, hani genel olarak hani ruhsatlı sular için bir ayrım yapmak zor tabii. Yani hani şu su iyidir, bu su iyidir. Çünkü bu şekilde e, söylemek zor. Ama e, dediğim gibi yani ruhsatlı olması ve e, yakın tarihte üretilmiş veya son kullanma tarihi e, daha uzak zamanda olan e, sular e, kullanılabilir.
Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte su tüketiminin artması sularda dikkat etmemiz gereken noktaları bir kez daha gündeme getiriyor.
Ambalajlara baksınlar. Ambalajları yırtık, çizik ise ya çok çok kullanılmışsa e, bu biraz daha e, su için riziko oluşturur. Etiketi okusunlar. Suyun üstünde etiket vardır. Yani onun içerisindeki işte özellikler yazar. P H'ı, ne bileyim suyun kalsiyumu, nitratı, nitriti, e, iletkenliği, e, bunlar da bilgi verebilir.